Gündem dışı ilk söz Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerinin deprem bölgesindeki hizmetleri hakkında söz isteyen Kocaeli Milletvekili İlyas Şeker'e aittir. Buyurun Sayın Şeker.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, <clears throat> Büyükşehir Belediye'miz başta olmak üzere Kocaeli Belediyelerimizin deprem bölgesinde yaptıkları hizmetler hakkında söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisimizi ve ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, asrın felaketi olarak adlandırılan Kahramanmaraş merkezli depremlerde beş yüz kilometre uzunluğunda fay kırılırken on binlerce bina yıkıldı, yüz binlerce bina ağır hasarlı konumuna geldi. Ülkemizi yasa boğan bu depremlerde kırk dokuz binin üzerinde insanımız hayatını kaybetti. Değerli milletvekilleri, depremin ilk saatinde AFAD'da yapılan koordinasyon toplantısında diğer illerden deprem bölgesine görevlendirmeler yapıldı. Kocaeli Valimiz ve belediyelerimiz de günün ilk ışıklarıyla birlikte arama kurtarma ekipleriyle Kahramanmaraş'a gitmek üzere yola çıktılar. Depremin için ikinci gününden itibaren AK Parti Genel Merkezimizin talimatları doğrultusunda Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz, Gebze, Gölcük, Derince, Çayırova, Kartepe, Başiskele, Karamürsel ve Kandıra belediyelerimiz Hatay'ın Defne ilçesinde, Körfez, Darıca ve Dilovası belediyelerimiz de Kahramanmaraş'ta arama kurtarma çalışmalarına katıldılar. Değerli milletvekilleri, Büyükşehir Belediye'miz depremde hasar gören su şebekelerinin, depolarının ve trafoların onarıl-, onarırken Defne'de lojistik merkezini kurarak gelen yardımların tasnifi ve dağıtılacak yardımların koordinasyonunu yapmaya devam ediyor. Yapılan bu hizmetlerle, hizmetlerin yanında belediyelerimiz mahalle ve köylerin insani yardımların ulaştırılması, hasar tespiti, enkaz kaldırımı, ambulans hizmetleri, cenaze hizmetleri, lojistik destek, üst yapı, yol temizleme, zabıta hizmetleri ve psikolojik hiz-, şey, psiko-, psikososyal hizmetleri vermeye devam ediyor. Kurulan mobil aşevleri ve ekmek fırınlarıyla Ramazan boyunca da iftar ve sahur ikramları yapılacak. Değerli milletvekilleri, Büyükşehir Belediye'miz kur-, kurduğu otuz bir adet afet çadırından oluşan çadır kentinde yemekhane, sağlık hizmetleri, sosyal market, psikososyal destek birimi, tuvalet, duş, çamaşırhane, kuaför hizmetleri ve internet hizmetleri veriyor. Gönüllü S T K'lar tarafından da vatandaşların ilaçları, gözlük ve diş bakım ihtiyaçları da ücretsiz olarak karşılanıyor. Kurulan Kurulan çadır kenti burada görüyorsunuz ve aynı zamanda bu çadır kentimizi de Sayın Cumhuriyet Halk Partimizin Sayın Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Bey de bu çadır kentini ziyaret etmişlerdi Sayın Belediye Başkanımızla birlikte. Evet, ayrıca yine bu çadır kentlerde çocuk oyun alanı ve çocuk parkları ile tiyatro gösterimiyle, çizgi film gösterimleriyle, animasyon gösterimleriyle ve sinema gösterimleriyle çadır kentte çocuklar da unutulmadı. Bu çadır kentin dışında e, binin üzerinde de vatandaşların talebi üzerine çadır temini yapıldı. Değerli milletvekilleri, Büyükşehir Belediye'miz yine Sağlık Bakanlığı AFAD ve MÜSİAD'ın destekleriyle Defne'de elli dört yataklı Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Hastanesi'ni yaparak hizmete açtılar. Bu öncesi boş bir alandı, toprak bir alandı ve buraya belediye çok kısa bir süre içerisinde, iki haftalık bir süre içerisinde bu tesisi kurdular. Ve daha sonra da Sayın Cumhurbaşkanımız ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nın katılımıyla birlikte bu hastanenin de açılışları yapıldı. Değerli milletvekilleri, hastaneden, hastanenin hemen yanı başında da dört yüz elli konteynerlik kent kurulumu devam ediyor. Belediyelerimizin desteğiyle deprem bölgesinde konteynerden oluşan ayrıca Kocaeli Çarşısı da yapılmaya devam ediyor. Ve deprem bölgesinde sekiz yüz yedi AK Parti belediyemiz şu anda depremzedelere hizmet vermektedir. Değerli milletvekilleri, ilimizde AFAD kontrolünde deprem bölgesine bugün itibariyle bin üç yüz on üç tır, yüz yetmiş sekiz kamyon, üç gemi yardımı yanında iki bin civarında çadır, altı yüz doksan dört de konteyner gönderildi. Kocaeli olarak dört yüz seksen bir iş makinesi, bin yirmi sekiz adet hizmet aracı ve altı bin dokuz yüz bir personelle deprem bölgesinde hizmet etmeye devam ediyoruz. Kocaeli'de iki bin
Tamamlayın sözlerinizi buyurun.
yıllarda, evet, teşekkür ederim. Kocaeli'de iki bin üç yüz otuz üç misafirimiz resmi kurumlarda olmak üzere otuz beş bin sekiz yüz yirmi üç misafirimiz de yakınlarının veya da evlerde kalmak üzere bölgemizde yaşamaktadırlar. Değerli milletvekilleri, Büyükşehir Belediye'mizin sadece Hatay ve Kahramanmaraş'ta değil, ilimize gelen depremzede misafirlerimize de hizmet vermeye devam ediyor. üç yüz on misafirimizi Büyükşehir Belediye'mizin sosyal tesislerinde ağırlıyor. Misafirlerimizin tamamı şehir içi ulaşımları ücretsiz misafir kartıyla karşılanırken su aboneliği için depozite alınmıyor, su indirimli veriliyor. Ayrıca elektrik ve doğalgaz güvence bedelleri de alınmıyor. Başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere tüm belediyelerimize bu yaptıkları güzel hizmetlerden dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.